Poz değil ki, kameradasınız.
Resim de alalım, resim.
Ben aldım. Şöyle çekeyim.
İsimlerinizi söyleyin tek tek.
Ağzımız doluyken.
E Yüksel abi konuşun işte. Sayın Emlak Danışmanlığı hocamız Sevilay Hanım.
Garsonları da çekin lütfen. Garsonları da çekin.
Önder abi. Aynur hocam.
Şöyle.
Hocam ben Fidel.
Fidel Hanım sizi de görelim.
Ama bunları Face'e koymamız lazım çocuklar.
Şimdi gönderir benim oğlum anında sıcağı sıcağına. Belma Hanım de.
Evet.
Ben beyler isimlerinizi söyleyeyim.
Ahmet Bey.
Paşam. Oy ölürüm sana. De- Deniz ben de oturayım, sen de devam et, beni de çek anneciğim böyle bu kaydı. Hadi.
Yok yok.
Ben oturayım şöyle. Şimdi çek, devam et. Heh.
Tabağınızı aldınız.
Yok, ben daha yeni geldim.
Arzu neydi Feyzi? Biz koyalım mı size?
Yok, ben alırım ya, siz zahmet etmeyin. Ha, bura, ha burası boş mudur?
Çektim.
Anne yemekleri de çekeyim mi?
Paşa. Yemekleri de çek.
Çekiyorum.
Bizi de çek. Bizi de çek.
Çekiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Tamam şimdi bunu durdur. Durdur aşkım.